Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Master Yi oynayacağız Jungle'da. Ee, şu anda e, ja- yani biliyorsunuz ki Jungle'da Master Yi normalde bilgisayarda aslında tercih edilen çoğu kişi tarafından ama bence çok işlevsel olamıyor. Ama bu oyunda mobilde baya baya güçlü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani normal e, mobildeki mobildeki de güçlü kasarsa ama burada tabii daha hızlı kasabildiğimiz için burada mobildekine göre daha kullanışlı ve güçlü. Birçok yani çok çok e, bilen oyunlarda belki iş yapamayabilirsiniz. Ama bir de lag falan da bizde delay biraz var ya arkadaşlar. En güzel iş yapan şampiyonlardan biri Master Yi için bizim için. Jungle oynayacaksanız seçebileceğiniz şampiyonlardan birisi Master Yi. Xin Zhao da güzel. E, Xin Zhao. Şu an hızlı bir şekilde orman döneceğiz. Bol bol orman dönüyoruz arkadaşlar. Beleş kill peşinde koşuyoruz. Bu Master Yi'nin özelliği o. Beleş kill buldun mu koşacaksınız. Yoksa full jungle dönüp kasmaya çalışacaksınız. Kule edeceksiniz. Bu oyunda o şekilde oynamanız mantıklı yani. Şunu da hemen keselim aşağıya da. Gene bu arada dereceli bir maça girdik. Bunları kesemeyeceğiz mi ya? Zorladı bizi. Jungle'ı bir tık zor dönüyor olabilir ama gücü iyi arkadaşlar. Yani late game'e doğru, mid game'den sonra eğer kill de alırsa, oyun başında birkaç tane de kill alırsanız durdurulamıyor arkadaşlar. Maalesef adamla baş edemiyorsunuz yani. Öyle bir şampiyon. Şöyle bakalım midde durumlar ne? Sıkıntı yok. Ee, bu oyun Xin Zhao falan var. Onun için birebir çarpışacağım için kırmızı çarpı alayım. Onu attığımızda en azından biraz daha şansımız yüksek olur onu kazanmak için. Birebiri. Ortaya bir gank mı geldi? Acaba Xin Zhao suda mı? Şurayı bir kontrol edeceğim. Kesilmiş mi? Aynen kesilmiş. Double kill alması hiç hoş olmadı. Şu aşağıda neler oluyor? Kule dibi zorlasalar da onlara girerdik.
Hemen şöyle killimizi alıp çıkalım. Hiç zorlamaya gerek yok. Onu da aldık. O zorladı biraz. Ultisiyle geldi. <laughs> Güzel oldu. Bakın iki kill aldık oyun başı. Bu bizim için büyük bir şey arkadaşlar. Oyun başı Master Yi'de böyle bedava killleri hemen yapışacağız. Malphite da bilmiyor herhalde oynamayı, bilmiyorum, emin değilim. Evet, şöyle hemen dönelim, itemimizi alalım. Ezreal iyi gibi. Aslında Ezreal'ı supportlayabilse e, oynayışı güzel Ezreal'ın. Zed'imiz de biraz iyiyse oradan kill çıkartabilecekler mi bakalım. Anlarız şimdi. Evet, güzel bir kill çıktı. Ben şimdi bir, bir itemi bitirdim. Belki üstte ultimde olduğu zaman Nasus'a falan bir gidebilirim. Hemen hızlı hızlı şöyle gene dönelim. Jungle'ımızı. Şu an yani kasma yönünden iyi kastık. İyi kastığımız için bunu değerlendirelim biraz. Biraz daha agresif oynayabiliriz. Yani daha itemlerimiz iyi olduğu için. Şuradan hemen yengeci de kestik mi bir ganka gideriz. Şöyle bir agresif yapsa e, şu anda bizimki kule dibine indi, güzel. Full canlı bir Nasus'a hiç gerek yok. Şimdi birazdan adamlar buraya gelecek. Lux falan gelebilir. Ben onun jungle'ını döneyim. Rahat rahat. Xin Zhao'yu görüyorum zaten map'te. Kırmızısını da alırsak güzel olacak. Oo, çarpı yerine flash'a tıkladık. Ekranın küçüklüğünün azizliğine uğradık. Evet bakalım. İyi de vuruyor aslında Nasus'una. Kastırmaz Nasus'u. Varus. Ben şu mid'e bir şeyler yapabilir miyim? Bir ultim var mı ona? Güzel. Hemen şöyle şeyde doşlayalım. Kule almaya çalışalım. Nereye gidiyor? Allah. Allah bana vur- vuruyor sandım kule. Bir tane vurup kaçalım şöyle. Ee, orta kuleyi aslında alırdık. Niye gitti ki? Ben almaya çalışayım, o gitsin. Master Yi'nin zaten kule push'u işte ne bileyim kuleleri falan da çok sağlam vuruyor. Kastığı zaman zaten.
Güzel. Early game'i bayağı domine ettik. Hemen kaçalım. Yeme onu. Yeme onu. Evet. Hemen bir jungle'ımıza dönelim tekrar. Ejder falan da çıktı aslında. Bir ejder falan da yapabiliriz. İyi pushlanmış. Top lane iyi pushlanmış. Bot lane iyi pushlanmış. Deneme yapabiliriz ama şimdi bir item daha alayım. Kaç para lazım? iki bin sekiz yüz yapayım. Hemen şurayı da kesip bir base yapıp ondan sonrasında aslında botu da almak için kaç? üç bin yüz yapsak botu da alalım. Botu da alalım. O nereye gidiyor ya? üç bin yüz olmadı. Yengeçe bakalım şurada. Yengeç var mı? Gelmişken ejder alalım ya. Malphite da yardım ediyor hazır. Bulut ejderi. Şu an bizi gördüler ama kaç vuruyor? yedi yüz altmış. Hemen aldık, kaçalım. Evet, şu an paramız oldu. Hemen Rift'e gideceğim. Base atıp itemlerimi alıp baya baya üstünüz arkadaşlar. Parasal yönden altı bin küsür kasmışız. Karşı tarafın oyuncuları. Oo, kaptırdık. Kaptırdık Rift'i. Dayanın, geliyorum. Şu an or- orada var ya, dayanırlarsa çok güzel olacak. Evet, onu aldılar. Hemen onu da halledelim. Güzel, onu da kestik. Kule alalım. Gerekirse ikinci kuleye kadar gideriz arkadaşlar. Yani kulenin bana vurması kötü oldu. Vurma. Hemen kaçalım. Şuraya bir ward bırakalım köşeye. Şu rift yengeci de alıp aşağıda bir şey görüyorum. Farm gördüm mü affetmiyoruz arkadaşlar. Farm gördüm koşuyoruz. Bol bol orman dönüyoruz. Hiç oyunu, yani oyunda sürekli üstün kalmaya çalışırsak zaten bizim karşımızda da birebir de duracak şampiyon yok. Güzel, üstü de yıktılar. Ben şuradan bir hemen ormanımı tekrar bir alayım. Kaysa orayı isim bir daha gideceğim oradan. Gerekirse oradaki ikinci kuleyi alacağım. Üstte bir kombat patladı çünkü. En azından bizimkiler orayı yense de yenilse de ben karlı çıkarız bu işten. Aşağıya yararsam. Ki bizimkiler şu an kesiyor.
Güzel. Nasus kaldı bir tek. Onu kovalıyorlar. Ben şimdi bunları da aldım. Hızlıca bir kuleye. Lux çok çabuk doğmuş. Canlar full mü onlar? Ne yaptı midde ya? Bir anda. Kai'Sa'yı yakalar mıyız? Kai'Sa burada. Flash çok yanlış zamanda attı. Bunu da keseriz. Şu an o e, diğerleri gibi güçsüz sanıyor beni. Nasus onun yüzünden kaçmadı. Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. dörtte dört. <laughs> Arkadaşlar böyle şey gibi biçiyor kastığı zaman. Şu an beş K para oldu ya. Evet, güzel oldu. Ee, Ejder'e otuz saniye var. Bir base yapalım. İtem olarak ölümün dansını alalım ilk. Sonrasında bakalım şöyle. Biraz defans, hafif defansımı da kuvvetli tutacak itemlere döneyim biraz. Zaten de-, damage'imiz çok fazla yani. Mid'den gidelim. Baron'a dönebiliriz aslında. Bizimkiler mid'de. Oo, bizimkiler. <laughs> Yani hem Varus var hem de e, Ezreal var. İkisi de range'den iyi tarıyor adamları. Yakarız. Burayı da yakarız. Bu şey sekti. Kule abi. Hemen ultimizi açalım. Tamam, güzel. Şuradan kesebilirsem kırmızı varsa onu alacağım. Üste, üste bol bol krep gidiyor. Onlara bir yetişelim. Diğer itemimizi bitiririz herhalde orada. Ejder var aslında. Hemen buradan sonra ejdere dönebilirim.
Güzel. Kaç para lazım? üç K gold lazım. Buraya devam etmeye gerek yok. Zaten o item de biterse herhalde birebir atarım baronla. Ejder'e gideceğim. O ne yaptı ya? Tamam, şunu da alalım. Biraz görevlere fokuslanalım. Ortayı yardık zaten. Hazır üstünken. beş yüz, dört yüz gold kaldı. dört yüz gold sonra itemimiz bitiyor. Ondan sonra o itemi de bitirip dedi, dediğim gibi Baron'la bile birebir atacak duruma geleceğiz neredeyse onu da bitirince. Ya burada Master Yi'nin tek e, şey yanı şeyinizi bu e, timinginiz, yani zamanlamanız çok önemli. İlk skillinizi kullandığınız zamanlama çok önemli. E, dediğim gibi bilgisayarda oynamaktan buradaki oynamak daha kolay. Daha fazla aktif şekilde kill alabiliyorsunuz. Daha etkin olabiliyorsunuz. Bunu alalım. Şuradan Zinza'ya da girelim. Ay, Q'yu atamadım. Neyse. Bitirelim ya. Bitirebilirsek. Diyeceğim de bitiremeyeceğiz. Adamlar sokmayacak ki. Aşağıya yarsın. Hemen bir item alıp geliyorum. Şu itemimizi de alalım. Herhangi bir Lux'ın şeyini falan tutarsa bundan sonrası Baron abi. Bundan sonrası Baron almak. Şu an açıyorlar ama <clears throat> şu an Lux gitti. Bunu da aldık. üçte üç oldu. Bir kişi kaldı zaten. Penta alamayız yani. Yani şu an full, gitsek full itemiz.
Bana neden vuruyorsun kule? Bravo ya. <laughs> Bravo ya kule. Full'ü temizledik ya. İlla base'e gönderip item aldırdı bize. Full item bitirdik. Evet, güzel oldu. Yani Master Yi sadece kule öldürebildi beni. <laughs> Yani normal oyunda ölmedik. Kuleye öldük. Ee, Master Yi bayağı güçlü arkadaşlar. Bu da zaten şeydi, dereceli maçtaydık. Genelde Master Yi'nin olduğu takımlar yüzde doksan kazanıyor yani derece maçta da. Eğer adam az biliyorsa güçlü bir şampiyon. Genelde yeniyor yani. M V P alamamışız. M V P on üç kilim var, katkım var. Ee, on altı kile katkısı olan Ezreal'a verdi normal. Ezreal güzel oynadı. Sıkıntı yok. Ha- hak etti desek hak etti yani. Ee, takımımızda Zed iyiydi. Güzel güzel geldi yani takım bu sefer. Takım güzel gelince zaten karşı tarafı şansı kalmıyor. Şurada gördüğünüz gibi on altı K gold kasmışız arkadaşlar. Karşıda altı K'da kalan <laughs> bir Blitz var. Adamın neredeyse üç katı gold kasmışız. Evet. Bu şekilde arkadaşlar Master Yi burada, yani bilgisayarda tabii ki güçlü ama gene de bilgisayarda durdurulabiliyor. Bilgisayardaki oyununda yani LoL'de. Bence burada bayağı daha güçlü, durdurulamaz hale gelmiş. Çünkü istemleri hızlı şekilde kasabiliyorsunuz burada. Oyun, oyun kısa sürdüğü için oyunun beşinci şey onuncu dakikasından sonra eğer ezilse bile oyuna dönebilen bir şampiyon. Late game'de çok güçlü Master Yi. Ee, tabii ki böyle karşıda çok fazla disable yapan, stun atan şampiyonlar varsa sıkıntı yaşatabiliyor ama onu da tabii ki botta kastığınız eklentiyle beraber sıyrılabiliyorsunuz. Mesela en son combat'ta triple çektiğimizde onu da Lux'un tutmasından mesela kurtulduk. O şekilde e, şey yapabiliriz ve full item bitirdik. Dakika kaçtı? on beş. Dakika on beşte full item ulaştık. Dediğim gibi oyun başı zaten söylemiştim. Başlarda biraz kill aldıktan sonra durdurulmuyor arkadaşlar. Başlarda eğer bir, bir iki tane kill toplar, iyi güzelce jungle'ına dönerse biçip geçiyor yani. Çok fazla da aşırı bir oyun bilgisi gerektiren bir şampiyon da değil açıkçası. Sadece karşınızdaki şampiyonlar size ne yapabileceğini, ne atabileceğini bilmek lazım. Onları dodge'larsanız eğer Q skillinizle bence baya baya iş yapıyor. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olup beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.